Bu binaya şöyle. Burayı açarlar mı onu bilmiyorum başkanım işte. Kışın. Alttan üfürür orası.
Yazında bir defa mutlaka evet.
Serin olur. İşi birebir takip ediyorum. Kodunu, ölçüsünü kendimi de geliştireceğim.
Kuşaklama nereden geçiyor burada?
Başkanım, jandarmanın oradan gelip buradan geçiyor.
Buradan, buradan mı? Terminalimizle ilgili çalışmalarımızı sonlandırdık. Sonuna geldik. Develi'mize yakıştı. Cenab-ı Allah kazasız belasız hizmet vermeyi nasip eylesin. Develi tabii gelişen, güzelleşen, büyüyen ve bir cazibe merkezi haline dönüşen e, ilçemiz. E, İnşallah organize sanayimizi de gündemimize alıp onu da hayata geçirdiğimizde bura çok daha e, fonksiyonel olacak ve önem arz edecek. yüz milyon liraya mal oldu. Onu da buradan hatırlatıyoruz.
Mevlüt Başkanıma e, çok teşekkür ediyorum. Develi için yine güzel bir gün. Sağ olsun başkanım yerinde incelemede bulundu. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben kendilerine yürekten, canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Halkımıza, hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum.